Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, sizin için kartlarımı karıştırıyorum güzellerim. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili Oğlak Burcu için bize neler anlatacak. İlk kartımı çekiyorum. Aziz kartı ve kupa üçlüsü. Şimdi bir konu tartışılıyor, tamam mı? Ve bir konu nasıl yapabiliriz, nasıl üstesinden gelebiliriz, nasıl çözüm bulabiliriz diye sanki birkaç kişi bir araya gelip önemli bir konuyu masaya yatırıyorsunuz güzellerim. Bu işinizle ilgili olabilir, ailevi bir mesele olabilir. Bir işin çözümü için bir araya gelen insanlardan bahsediyor ve adaletin bu insanlardan yana olduğunu söylüyor. Sanki siz hakkınız olan bir şeyi almaya çalışıyorsunuz ya da adaletle ilgili, hani mahkeme, hukuksal süreçle ilgili bir işiniz olabilir. Burada sonuca gitmeye çalışıyor olabilirsiniz. Sanki hani herkes böyle kafa kafaya vermiş bu konuyla ilgili ne yapacağını düşünüyor diyor. Ve değnek dokuzlusu kartı, önünüzde aslında engeller var. Fakat bu engeller sanki kasıtlı olarak sizin karşınıza çıkartılıyor. İşlerinizi zorlaştırmak adına, fakat bütün bu engelleri aşacağınızı söylüyor. Çünkü adalet sizden yana. Çünkü hani haklı olan, hakkını almaya çalışan taraf sizsiniz. Belki hani birileri sizden hakkı olmayan şeyleri almaya çalışıyor ya da üzerinizde oyun oynuyor. Ama siz bu durumdan gayet güzel bir şekilde çıkıyorsunuz. O kişileri de aşağıda bırakıyorsunuz, etkisizleştiriyorsunuz güzelim, güzellerim. Ve bir huzur gelecek hanenize. Bu konu çözüldükten sonra çok güzel, huzurlu, mutlu, hani böyle hevesli, isteklerinize ulaşabileceğiniz, rahatlayacağınız, şöyle rahat bir nefes alacağınız bir dönem gelecek güzellerim. Çünkü bu konu çok canınızı sıkmış ve mutluluk gözüküyor. Aile olarak size bir mutluluk gözüküyor diyor. Peki devam edelim. Kılıç Yedilisi, Kupa Kraliçesi ve Değnek Onlusu. Şimdi burada da sorumsuzluğundan şikayet ettiğiniz birisi var. Diyorsunuz ki neden acaba bütün sorumluluk, bütün yük benim üzerimde? Hani niye bu yükün bir kısmını da sen almıyorsun dediğim birisi var. Aslında burada yükü, sorumluluğu paylaşmanız gerekiyor ama nedense hep senin tarafına yıkılıyor gözüküyor. Ve yıkılan kule kartı diyor ki bu durum da kökünden değişecek, merak etme sen.
Kökünden değişecek. Yani şimdiye kadar sen nasıl bu gemiyi yürüttüysen bundan sonra da o bu gemiyi yürütecek. Bunun farkına varıyor. Çünkü yürütmezse sen artık yoksun. Belki bir ilişkide yani hep senin bir şeyler yapmanla ilerledi. Bugüne kadar geldi. Ya da bir iş hayatında hep sen bir şeyler yaptın. Ekibin için ya da işte iş için olsun diye. Ama burada artık filmin koptuğunu söylüyor. Bundan sonra sen yapmıyorsun. Yapan taraf değilsin. Ve her şey kökünden değişecek diyor. Ve buraya baktığımda dünya kartı, o kadar rahatlayacaksın ki sevgili Oğlak Burcu, hedeflerine ulaşacaksın ya resmen. Önünde sana böyle engel olan insanları, durumları bir bir aşıp hedeflerine ulaşacaksın. Bunların çoğu da senden kaynaklanan şeyler değil. Çünkü burada sen üzerine düşeni yapmışsın. Hani ben yaptım sıra sende dediğinde karşı tarafın yapmadığını görüyorsun. Hiçbir şey. Almak var, vermek yok karşı tarafta ve ya sen bunlarla ilişkini falan keseceksin ya da kesmiyorsun ama kendisi değişmek zorunda kalıyor. Böyle bir süreçten bahsediyor. Kupa beşlisi, para üçlüsü kartı, kafa karışık, çok kafa karışık, belirsizlikler var. Ve yani şu anda ne kadar emeklerimin karşılığını alacak mıyım acaba diye düşünüyorsan aslında daha fazlasını alacağını söylüyor kartın mesajı ama insan engellerini önünden kaldırman lazım. Ve bunu da başarmak için bu hafta yeterli enerjinin olacağını gösteriyor. Devam ediyorum. Para sekizlisi, Kılıç Kralı, Kupa Prensi ve para altılısı. Bir birikimin var. Bu birikimin bir yatırıma dönüşüyor gözüküyor ve yatırımın çok değerleniyor gözüküyor. Sanki hani bir şeyi alıp satıp başka bir şey alacak olabilirsin. Değerlenmiş olan bir yatırımını başka bir şeye dönüştürecek olabilirsin. Ve bu alım satım sürecinden sadece sen değil, başkaları da yararlanıyor. Başkalarının da karına oluyor bu iş. Böyle bir şey görüyorum. Güzel bir süreç, iyi bir anlaşma duruyor önünde. Yaklaşık 2-3 sene önce doğru karar verdiğini anlayacaksın yakın bir zamanda. İyi ki yapmışım diyebilirsin gözüküyor. Güzel bir haberin var. Ve burada dargın olan bir insan var. Sana darılmış ama sana böyle trip atmış aslında. Tam da darılmamış. Hani söylediklerini ona biraz ağır gelmiş. Kendi bozulmuş ama aslında söylediklerin de gerçekmiş. Yani olmayan bir şey de söylememişsin. Sadece belki ilk defa bunları ifade etmişsin.
Belki de bu kadar sert bir dille ilk defa ifade ettiğin için kendisi birazcık alınganlık göstermiş. İşte sen niye bana böyle diyorsun? Böyle, böyle olduğu için ben de böyle diyorum. Böyle bir mod görüyorum sizin önünüzde. Merak etme. Yolun açık. Çünkü sen hep doğrudan yana olmuşsun sevgili Oğlak. Yani hep burada sorumluluğunu aldığını, karşı taraftan kaynaklı durumlar oluştuğunu görüyorum. Yani ben burada şunu diyemiyorum sevgili Oğlak, sen de şunu yapmamışsın. Hayır, sen yapmışsın, o yapmamış. Yapmayan gidecek, yapan kalacak güzellerim, net. Şimdi 3 tane soru soruyoruz kartlara. 3 tane soru soruyoruz. Ve ben de bu soruları sizin için yanıtlıyorum. 1, 2, 3. Merak ettiğiniz 3 şeyle ilgili. İlkini açıyorum. Arayacak mı, yazacak mı, buluşacak mıyız? Evet. Para konusu devamı olacak mı? Evet. Mutlu olacak mıyız? Evet. Evet. Net. Yani evet diyor. Sen hatta niye bu kadar kaygılısın ki bununla ilgili? Çok kaygı yapıyorsun. Çok zaten aranızda olumsuz bir şey yok şu anda. Sadece onun işi var, onun meşguliyeti var, sorumluluğu var. Ama o kadar çok belki üstüne düşüyorsun ki hani arayacağı varsa da aramıyor ya da senin bu panik halini, kaygı bozukluğunu falan hissediyor olabilir. Kaygı yaptığını, onu kaybetmekten korktuğunu. Nasıl olsa bensiz olamıyor deyip kendini geri çekiyor olabilir. Yoksa burada güzel giden bir süreç var. Kendi istemiş, kendi gelmiş zaten. Hani senin dert etmeni gerektirecek bir şey yok. Kendi koşmuş senin peşinden. Kendi başlatmış. Şimdi ne oluyor? Anladın mı? İkinci sorunuza geçiyorum. Değnek kralı, Koç, Aslan, Yay enerjisinden bahsediyor bana burada. Ateş elementi. Ateş elementi ve buluşma var. Yüz yüze görüşme var. Çok hızlı, çok beklenmedik bir anda. Hani böyle aradınız, görüşüyor muyuz? Evet, ne zaman? Şu saatte, hadi buluşalım. Böyle bir enerji var güzellerim. Beklemediğiniz bir anda ondan buluşma teklifi alabilirsiniz gözüküyor. Değnek sekizlisi bu sorunuzla ilgili olayların çok hızlı gelişeceğini, beklediğinizden daha hızlı gelişeceğini söylüyor. Tam istediğiniz gibi gelişecek. Hedefinize 12'den yaklaşacaksınız ve yıldız kartı hedeflediğiniz şeyi elde edeceksiniz diyor. Ve kupa kraliçesi, eğer ki hedefleriniz duygusal bir konuyla ilgiliyse, birinin kalbini fethetmekse güzellerim, zaten çoktan onun kalbini fethettiğinizi söylüyor kartın mesajı. Peki güzellerim, şimdi kendiniz için detaylı uzun soru sormak, bizden yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.